Çalıkuşu, ne yapıyorsun?
Arta kalan yemekleri kedilere hazırlıyorum.
Senin kediler epey asortik galiba. Baksana çatal bıçak bile kullanıyorlar.
<laughs> Alışkanlık işte.
Ihlamur da mı kediler için?
Yok. O benim için. Hava soğuk ya.
Evet. Çok soğuk. İyi. Ben yatayım o zaman.
Müjgan?
Kamran?
Müjgan abla.
Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Sen de hırsız gibi ne yapıyorsun bu vakitte burada? Niye efendi gibi eve girmiyorsun?
Feride gel demeden gelmem.
Feride. İyi o halde ev sahibi olarak ben diyorum. Gel içeri.
Feride çağırmadan olmaz.
Senin evlatlığa Feride'yi alsak ya. Bak bu sene bitiyormuş mektebi.
Kamran'la evlenmeyecekler miydi onlar?
Anasının babasının arzusu o. Akıllı benim bacım. Aklınca kızı kimselere kaptırmayacak. Yeter bu zamana kadar babamın evinin sefasını sürdüğü. Azıcık da biz sürelim.
Ya otur gül gibi evinde işte. Ayrıca beni şu aile meselelerine bulaştırma.
Bulaştırıp ne yapıyoruz? Evlatına kısmet bakıyoruz, fena mı?
Ya ne demezsin.
Sen beni dinle. Bu akşam yemeğe alalım İsa'yı. Gençler tanışsın, kaynaşsın.
Olur, çağırırım. Müsaitse gelir.
Anne! Bak Kamran gelmiş.
Müjgan! Bağırma!
Hoş geldin Kamran.
Aşk olsun, uyandıracaksın herkesi.
Of Müjgan abla ya.
Emrivaki yapıyorum. Oh iyi yapıyorum. Ne öyle hırsız gibi kapılarda, pencerelerde?
Kamran.
Hoş geldin Civan.
Ah, teyze. Enişte.
Hoş geldin, hoş geldin.
Doldurayım mı bardaktan?
Ya sen neyle geldin? Bu saatte vapur yok ki.
Ben zaten buradaydım enişte. Bir arkadaşım var burada. Onda kalıyordum. Oradan geldim.
Kimmiş bu arkadaş? Sakın Suzi Hanım olmasın.
Suzi?
Hı?
Suzi kim teyze, tanımıyorum.
O seni pek tanıyor ama. Alıyorum haberlerinizi. Neriman Hanım'la seni.
Enişte.
Efendim canım.
Siz giderken ben de sizinle çıkabilir miyim?
Tabii.
Adamın işi var Feride. Sen nereye gidiyorsun?
Dedeye uğrayacağım. Nermin oradaymış. Getireyim.
Hadi o zaman. Hadi bakalım.
Aziz Bey akşama gecikme, misafir var. Feride sen de çok oyalanma.
Tamam tamam hadi. Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle. Güle güle.
Görüşürüz.
Kardeşin evleniyor diye duydum.
Öyle kısmetse.
Hayırlı uğurlu olsun. Hekimmiş, ahbabınmış damat.
Aynı hastanede birlikte çalışıyoruz.
Kardeşine iyi kısmet bulmuşsun. Darısı Feride'nin başına.
Feride'nin daha mektebi var.
Ne olacak çocuğum? Nişanlanır, mektep bitince evlenir. Çıkarsa tabii hayırlısıyla biri. Bizim kız biraz malum deli bozuk. Zor onu kocaya vermek. Artık bulduğumuzu bırakmayacağız, ne yapalım?
Feride'nin öyle koca aramak gibi derdi yok teyze. Aklı fikri ilim irfan öğrenmekte. Başka da bir tasası yok. Siz merak buyurmayın.
Siz zamane gençleri ilim karın doyurur sanıyorsunuz. Neyse ki biz varız başınızda yol yordam gösterecek, bu işleri öğretecek. Annen kızıyla ilgilensin, ben Feride'yle ilgilenirim. Genç, çok yakışıklı bir zabit var. Eniştenin evlatlığı. Tam Feride'nin dengi. Akşama yemeğe çağırdım.
Lüzumsuz bir davet olmuş teyze. Kızın aklına olmayacak şeylere sokmayın lütfen. Teessüf ederim. Neyse ben biraz yürüyeceğim.
Buna ne oluyor ayol?
Ben de Kamran'a eşlik edeyim anne.